Ha, açtım ben ses. Merhaba arkadaşlar, Kutu Adam'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Stumble Guys oynayacağız ben bizde. Evet. Ödül geldi.
Evet arkadaşlar, Kutu Adam 2'nin de yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün de Aras'la beraber Stumble Guys oynayacağız. Şimdi benim karakterim galiba bayağı çirkin ama çirkin gibi galiba. Çark döndüreceğim bir tane galiba. Ama bayağı.
Karpuz aldım ya.
Aa, ben yanlışlıkla videoyu kapattım.
Aa,
Tekrar başlatıyorum.
tamam.
Bir dakika ya.
Lütfen buradan devam edelim. Aa, ben de çark çeviriyorum. Çarktan ne çıkacak?
Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Kutu Adam 2'nin kanalında Aras'la beraber Stumble Guys oynayacağız.
Ha.
Şimdi çarkı çeviriyorum galiba.
Benden 250 yetenek jetonu geldi.
Yetenek jetonlarıyla çok iyi bir şey yapıyorum.
Ne yapılıyor?
Şey, adı ne bir dakika, özelleştirde yetenekler var ya.
Evet.
O yetenekler seviye atlatılıyor.
Ne yapılıyor?
Seviye atlatılıyor.
Ha.
Bakın
Ha, ben de keşke bunda da olsaydı. Yetenek anahtarı olsaydı keşke bende.
Aras davet ediyorum şimdi. Parti, normal oyun.
Ah, ah.
Bir dakika arkadaşlar, ben yani birazcık daha sonra partiye davet ettim.
F6'yı. Ay. Parti geldi. Dur bir. Ben direkt katılıyorum o zaman sana. Ay. Çıkar çok. Evet. Arkadaşlara girip katılacağım ben. Hı.
Arkadaşlar bu arada PlayStation'dan da oynuyorsanız benim şarkılarınız şuraya atlarsanız da ben de PlayStation
Ay, başladı.
Aras,
Ha?
sen kendi oyununun birazcık sesi kıssana ben. Çünkü çok ses gelince karışıyor birazcık.
Seçtim. Ay kıstım.
Evet.
Acaba hangisi gelecek? Sırada.
Geldi. Bu geldi. Blok Dash Klasik.
Evet. Blok klasik.
Yerler
Aa,
İnanılmaz bu. Stumble Guys'ın karakterler yeni bir şey var.
ne? Az kalsın düşüyordum vallahi. Orası nasıl açıldı? Kıracağımı düşünmüyordum.
Benim de.
Orada az önce bir yer çıkmıştı da.
Evet. Gördüğünüz gibi karakter ne bıraktı bu?
Ya yürüsene. Ay sonunda. Aa gör o yerler.
Eğlendim mi?
Yok. <clears throat>
İyi elenmesem abi. Ben
Eğlendim. Çünkü orada çok
Ben sana eğlendi diyorum.
o çok sinirimi bozuyor benim de.
Hayır.
Ben ayrıldım.
Ben de ayrıldım.
Görevlerde yeni bir yer açıldı. Görevler
Arkadaşlar. 50 mücevher geldi yanımıza.
benim 115 şey mücevherim var.
Gitgide çarpını çevireceğim.
O çark nasıl, ne hakkında bir çark?
Karakter geliyor.
Aa, bu sefer
Bir dakika şimdi birazcık daha çarklara bakacağım. Çünkü bu çark birazcık gereksiz olabilir. Gibi düşünürken biraz daha bakalım. Mücevhere bakın arkadaşlar. Ne diyor?
sadece bunu alabiliyorum.
Böyle bir karakter niye çıkar ya? Ya bu karakter niye çıkar ya? Neyse.
Bu karakterin zaten gitmesi lazım. Çok kötü bir karakter.
Hangi karakter?
Bakıyorum bir daha adına. Her geliyor.
Ben ahşap bir değilmişim. Ben yeni
Ben de aşağı iyiyim. Telefondaki hesabımda bayağı iyi. Telefondaki hesabıma da şöyle hemen gösteriyorum sizlere. Arkadaşlar şuradan arkadaşlarımı ekleden. Burada değil. Bu arkadaşlar telefondaki hesabımda ismi birazcık şey. Bir tane arkadaşımın hesabının ismi. Ben çevrim dışı oldum.
Aa, ben mi?
Evet.
Ha, ben çünkü o partiye katılıyorum.
Bir dakika, şimdi ben parti yapıyorum zaten ama çevrim dışı gösteriyor seni.
Bunu neden
Neyse. Tekrardan şey yapıyorum.
Aa evet, beni atmış oradan.
Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Aras'la beraber yapacağız. Stumble oynayacağız. Şimdi Aras da videoda. O benden bayağı bir önce başladı. Tam
8 dakikadır videodayım.
8 dakika önce başladı. Evet, Aras davet gönderdi.
Tamam, ben oyundan attı da.
Ben de gel davet partiye.
Arkadaşlar.
Gelmiş. Videoya başlayalım. Tam bir dakika oluyor şimdi. Evet, bir dakika oldu. Başlayalım. Bakalım hangi harita geliyor.
Aa bu.
Kolay gibi birazcık.
Birazcık kolay, birazcık zor.
Biraz kolay, biraz zor.
Arkadaşlar kanalımın abone sayısını arttırabilirsiniz.
Evet, bizim Kutu Adam Minecraft'ın abone sayısı da düşmüş. 179'du 178 olmuş. Bu da arttırabilirsiniz. Kim abonelikten çıktıysa abone olabilirsiniz ve mesela akrabalarınızın, dedelerinizin, annelerinizin işte YouTube hesabından da işte kanala abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim abonelikten Aras'la ben de.
Yani tek bir yerden değil. 200 aboneye çok az kaldı.
Aras 200 abone az kaldı.
Geldim.
İnşallah Aras 200 abone olur. Ben eğlendim.
Ben kaldım. 11. oldum.
Arkadaşlar inşallah şimdi duyuru yapıyorum. Aras'ın kanalında da benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Benim kanalım Kutu Adam 2, Aras'ın kanalı Kutu Adam Minecraft. İkisine de abone olabilirsiniz. Lütfen olun abone.
Block Dash Klasik geldi yine.
Evet. Abone olun arkadaşlar lütfen. O şekilde. Çünkü abone sayımız arttırmamız abone sayımız arttırınca abone olabilirsiniz. Ama Aras ben sana
Ben oynuyorum. Kimseye vermedi.
bir kişi önermiş.
Evet, şu anda bir kişiye verdi.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ha, iki kişi oldu. Üç kişi.
Benim kanalım 15 kişi arkadaşlar.
Ya yarabbim. Birazcık hızlı gitmiştim sadece.
Eğlendim mi?
Hı.
Benim kanalım 15 kişi. Kendi Aras'ın kanalında 1200 kişi yapabilirim kanalı. Aras'a abone olanlar bana da abone olabilir. Çünkü çok az abonem var. 10 abonem var.
Aa, ayrı demeyi unutmuşum ya. Aa, F6.
Evet.
Ben partide katılacağım. Ha.
Arkadaşlar uzun bir süre sonra ilk defa abone olun dedim.
Hı.
Çünkü aboneleri diyoruz. Çünkü çok az abonemiz olduğu için.
Evet. Harita birazcık zor.
Aa, Jungle War. En nefret ettiğim harita.
Benim de ama ben bunu birazcık
Ha, ben de bir açık. Hep onun döndüğü, yani dönmeye başladığı taraftan gidiyorum. Hadi. Beni burada oynarken bir ara beni bir tane oyuncu itmişti. Onun yüzünden düşmüştüm. En zor kısım ikinci bölüm çok zor ama.
Oley. Arkadaşlar şimdi ben arasını biraz daha öndeyim. Galiba.
Evet. Hadi geçtim. Geçtim buraya. Hadi ilerle ilerle, yanımda birisi var. Beni
İzliyorum. Biraz. O yüzden evet, Aras'ı izliyoruz arkadaşlar şu an. Hep beraber Aras'ı destekliyoruz. Hadi. Yaparsın Aras. Yaparsın kanka.
Nasıl ya?
Öğrendin mi?
Bak tam çizgideyim, arkamda biri var ya.
Evet.
Bak tam çizgideyim. Hatta birazcık geçti, arkamda biri var.
İzliyorsun değil mi beni? He?
Şu anda Stumble Call. Hiç bana Stumble Call gelmedi ya.
Bana çok fazla geldi. Ama galiba bilgisayardan hiç oynamadım ama galiba. Hadi. Gıcık oyun. Aa, en zor yer.
Ne geldi? Ay, ha, Stumble Call doğru şeymiş.
Stumble Call'un en zor bölgesi. Biliyorsun değil mi orayı?
Biraz olsun.
Şu kutuların önünde kalalım arkadaşlar. Evet.
Ve Aras şu an gelemem.
Tamam.
Çünkü turdayım.
Hı hı.
Final turundayım. Benim arkadan Minecraft sesleri geliyor. Minecraft oyunu sesleri.
Ha evet, benim sesinden geliyor zaten.
Minecraft oynuyorum.
Ha, onu oynarım diye açık bırakmıştım. Minecraft'tan Minecraft Free açık arkada. Aa, lazer diyorlar geldi ya. Evet.
Ama galiba birkaç kişi eğlendi.
Şu anda benimkisinde kimse gelmedi, eğlenmedi daha. Hadi eğlenin de ben de kazanırım. Birisi. Beşinci elenen ben oldum.
Hadi ya. Nasıl ya? Şampiyon. Şampiyon be. Bir tane geldi, yazdı. Şöyle sizlere gösteriyorum. 7 kere şampiyonmuşuz.
Ne gelecek? Ya ya. Speed for.
Galiba arkadaşlar ben 5.
Ben sanırım ikiyi çekiyorum.
Benim kardeşim olabilir.
Evet, sen de bayağı
Ben mesela bazen sen de çekerim diye korkuyorum. Sen de git ben de çekerim. Ama direkt arkadaşlar ben de direkt şu an oyuna odaklıyım.
Hadi ilerle. At beni. Tamam. Geldik zor yere.
Okundum yani.
Hangi harita şu an sende?
Speed Go Run gibi bir şeydi adı.
Ne yapıyor orada?
Hani burada engeller vardı. Son bitişe ulaşması çok zor olan. Eğlendim ama. Artık eğlenmeyeyim ya. Vallahi.
Şu an çok değişik bir şey yaptım. Niye resmen vermişim şimdi? Şöyle birinciyim arkadaşlar. Her zamanki gibi çıldırtıyorum diğer oyuncuları.
Şöyle de biraz alayım ya.
Arkadaşlar şu an bir tane adam izliyorum. Thanos. 540 yaşında.
Aa, yeni geldi.
Zaten bir veya ikide. Gerçekten çok şey yaptı adam.
Yeni. Ha, yapmışlar şuradan işte. Ne çark işte bu.
Fireball.
Ben neden bundan aramıyorum? İlan etkinleşti.
Arkadaşlar ben bunun hilesini yapıyorum.
Şu mix yapma merak ettim ya.
Nasıl?
Ne oldu? Ne oldu merak ettim.
Arkadaşlar ilk defa bir tane video kanalımızda. İlk defa bir video arkadaşlar.
<clears throat>
Ama ya.
Bak ben şey gelecek mi?
F6'ya bastım da gelmiyor.
Ama bazen arkadaşlar daha geliyor sadece.
Ya.
Ben oynaya başlıyorum.
Aras ben video çekemeyeceğim çünkü video kapandı.
Aa.
Tam 3'e bastığımda ESC'ye bastım yanlışlıkla yanlışlıkla video kapandı. Ben çekmeyeceğim video arkadaşlar, ben Aras'ın kanalından devam edeceğim.
Ben bu tür oynayıp o zaman şey dünyada geldi işte. Bunun geleceğini biliyorum. Graffiti. Neyse artık devam edelim.
Bunlar ne ya?
Onun altında
Beni itmeyin ya. En son kalan ben olacağım. İlk kez oynasam da diyeceğim. Ya. Geçti. Hayatta kalabiliyordum. İlk kez oynasam da bu kadar iyi oynayacağımı düşünmüyordum bu hiçbir şeyde.
Evet.
Ama birazcık zor. Hadi sen de düş. Keşke biz de birilerini atabilsek. Sadece onlar atmasa. Ay. Öleceğim sanırım. <gasps> Ayaktayım hala. <gasps> Ama bu da birazcık zor. Ben şimdi video bitiriyorum. Başka zaman devam ederiz. Evet. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videolarda haberdar olmak için abone olup like atabilirsiniz. Hatta diğer videolardan hemen size bildirim gelmesi için bildirimleri de açabilirsiniz.